Hayatımız boyunca birçok noktada kararlar vermemiz gerekebiliyor. Bu kararlar bazen ufak, bazen de çok büyük çapta önem taşıyor. Her ne boyutta olursa olsun verdiğimiz kararlarda doğru olanı seçmek hayatımız boyunca bize avantaj sağlayacaktır. Şimdi kafa karışıklığından kurtulup nasıl doğru kararlar verebileceğin hakkında konuşalım. Kafa karışıklığının en büyük sebebi aynı anda çok fazla kriterle uğraşmaya çalışmaktır. Bir konuya yaklaşırken yönelebileceğin farklı açıların hepsiyle birden meşgul olduğunda ortaya tam bir kargaşa çıkabiliyor. İşte bu kargaşa da muhakeme yeteneğini azaltarak seni kararsızlığa sürüklüyor. Bu konuda yapabileceğin ilk şey karar vermen gereken konuyla alakalı olan alt başlıkların sayısını en aza indirmek. Bunun için atabileceğin adımsa şu: değerlerini belirlemek. Yani hayatında senin için gerçekten önemli olan şeyleri net olarak seçmek. Değerlerin hayatında diğer şeylerin üzerinde tuttuğun ve öncelik verdiğin amaçlardır. Bu yüzden karar verme aşamasında senin için her zaman önemli bir rol oynarlar. Değerlerini net olarak belirlemediğinde senin için o kadar da önemli olmayan diğer unsurlar devreye girerek karar vermeni zorlaştırırlar. Bu yüzden ilk aşamada değerlerini net olarak belirlemelisin. Bunu yaptıktan sonra kafanda birçok soru işareti kaybolarak yerini netliğe bırakır. Bunu örneklendirmek için çoğu insanın hayatında verebileceği en önemli kararlardan birini düşünelim. Meslek seçimi. Meslek seçerken kafada birçok karışıklık olması çok normal. Çünkü bu karar dikkate alınması gereken birçok kriter üzerine düşünmeyi gerektiriyor. Bu konuda karar vermeye çalışan birisi öncesinde değerlerini belirlediğinde nelere öncelik verdiğini netleştirmiş olur. Bu sayede daha iyi bir muhakeme yapısı oluşturabilir. Mesela karar veren kişinin değerleri arasında gelişim, refah ve sağlık gibi tanımların olduğunu düşünelim. Bu kişi gelişime açık, iyi geliri olan ve kendi sağlığını bozmayacak bir mesleği seçmesi gerektiğini bilir. Karar verme aşamasında kafa karışıklığından kurtulmuş olur. Böylece en makul kararları alma ihtimali daha da yükselir. Kararlarını değerlerine göre verdiğinde hayatında bazı şeylerden vazgeçmiş olacaksın. Çünkü çoğu zaman hiçbir ihtimal bütün kriterleri aynı anda içerisinde barındırmaz. Bu yüzden değerlerini dikkate alarak verdiğin kararların belirli bir seviyede fedakarlıklar gerektireceğini unutmamalısın. Belki verdiğin karardan ötürü hayatın daha zor bir hale gelecek ya da belki başkaları seni verdiğin karar sebebiyle yargılayacak. Bu tür ihtimallerle karşılaştığında sakın yanlış karar vermiş olduğunu düşünme. Çünkü değerlerini dikkate alarak verdiğin kararlar uzun vadede her zaman daha güzel sonuçlar ortaya çıkarır. Bu tür kararlar hayatına anlam katar. Unutma, kolay olanı değil, anlamlı olanı seçtiğin zaman doğru kararı vermişsin demektir.